Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi dört Mart Cuma iki bin yirmi üç. Ee, şimdi damdaki arımızın videosunu çekeceğim. İki gün önce bir temel petek vermiştik. Ona bakacağım. Dün baktığımda kabarmıştı. Kısa bir story attıydım. Ee, Shorts videosu olarak paylaşmıştım. Şimdi yumurta atmış mı atmamış mı ona bakacağız. Şu peteği dıştan çektim. Şuralarını kabartmıştı. Ama bunu da bir içine petek girmiştim. Yani şuraya petek girdim. Şu peteği dün girdim arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Bu tarafı kabarıktı. Ama diğer tarafı temel petekti. Yani bu taraf kabarık. Bilerek ben bu tarafını verdim. Evet, gördüğünüz gibi burada kabarmaya başlamış. Dün şöyleydi burası, yani şöyle sıfırdı. Şöyle göstereyim, kabarma yok buralarda daha. Arada yeni gelmiş, çalışmaya başlıyor zaten. Şurayı kabartmış. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi merak ettiğim diğer petek. Çünkü e, çarşamba günü verdim. Dün per-, perşembe günü video çektim. Komple kabarmıştı. Hatta kemer bölgesine biraz bal koymuştu. Şimdi <sighs> çıkmıyor mu? Çıkmıyor. Şimdi e, kabarmış yere yumurta atmış mı ona bakacağız. Arıyı şöyle bir hatırlatayım size. Bu arı sekiz dokuz çerçeveydi zaten. İki çerçeve çekip e, böldük. Bölünce zayıfladı. Bir on gün kadar durakladı. Sonra geri şimdi atağa kalktı. Yani yavru patladı vesaire. Propolis'ten kıpramıyor. Bir de beni sokmasınlar diye biraz yavaş davranmam lazım. Evet. Bu zaten üstlerinde olan petekti. Bakın yumurta var mı? Evet, bu ballı çıta. Ee, burada tabii ki bal yoktu. Kabarmış petekti. Bunu ben boş vermiştim. Ee, besleme yapıyorum biraz. Biraz da dışarıdan geliyor. Şu an narenciyeler ufaktan da olsa açtı. Şuraya yavru alanı oluşturmuş. Yumurtalar mevcut. Gözüküyor mu bilmiyorum ama ben görüyorum buradan net. Kameraya biraz çıkmıyor gibi. Yani şu orta merkez şurası. Hatta şurada larvaya dönen de var herhalde. Bakayım. Evet, yumurta var, günlük var. Larvaya daha dönmemiş.
Evet, yok. Hepsi yumurta. Şöyle bir göstereyim. Evet, görünüyor herhalde. Şöyle çapraz tutunca evet, yumurta gözüküyor. Şimdi önemli olan diğer peteği attım atmadım ona bakacağım. Onu merak ediyorum. Şimdi diğer peteğe bir bakalım. Evet, bunu iki gün önce verdim arkadaşlar. Ham petek verdim, yani temel petek olarak verdim. Bakalım yavru var mı? Evet, her tarafta günlük var arkadaşlar. İkinci günde yumurtayı koymuş. Görüyor musunuz? Şöyle döşemiş. Hatta şuralara kadar yumurtayı koymuş. Şöyle çapraz tutsam gözüküyor herhalde. Biraz açılmayın kızlar. Evet, yumurtalar gözüküyor. İki günde, bir günde kabarttı, ikinci günde yumurtayı döşemiş. Bir de arkasına bakalım. Belki de anaları da burada olabilir. Anarıyı görmedim. Evet, burada da günlükleri döşemiş. Evet, şöyle göstereyim. Evet, her tarafı kabarmış. Koluma arı kondu, ben <laughs> onunla uğraşıyorum şu an. Garip garip hareketler yapıyorum ama. Evet, şöyle bir kapak fotoğrafı alayım. Önemli olan buydu. Buna, bunun için videoyu aldım. Evet. Diğer taraflar zaten pupa falan karışık kuruşuk. Duman falan yok. Aradan korkmasam çekeceğim de. Saldırır. Duman yapmadık. Propolis de bırakmıyor ki zaten. Neyse, biz bakacağımıza baktık zaten. Yumurtayı atmış. Haftaya kata gelir. Büyük ihtimalle. Haftaya hafta sonunda katını veririz. Şşt, şşt, şşt. Sakin, sakin. Evet, böyle arkadaşlar, ben kapatayım. Bunlar saldıracak bana. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.